Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını daha verimli, mutlu ve üretken yapma hayaliyle çıktığımız bu yolda yeni nesil teknikler, modeller ve tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz resilience. Nedir? Nasıl geliştirilir? Neden resilience? Bu ara çünkü birçok liderin zorlandığını gözlemliyorum, duyuyorum. Bu sebepten dolayı biraz resilience'a girelim istedim. Resilience'ın tanımı ne? Resilience aslında insanların, yani bireyin zorluklarla başa çıkma, kendini toparlama ve krizlerden öğrenerek güçlenme kapasitesi diye geçiyor. Türkçesi biraz psikolojik dayanıklılık diyebiliriz biz buna. Genel hatlarıyla şöyle bir yanlış anlaşılma var resilience ile ilgili. Ben hep güçlü duracağım. Aslında programlarda biz şunu fark ediyoruz. Resilience deyince ben hep güçlü olacağım. Zor anlarda dahi hep dimdik duracağım. Böyle eski liderlik modellerinden Great Man Theory aslında bunu söylüyor. Ben her zaman mükemmelim. Great Man. Lider başarısız olmaz, düşmez, işte çakılmaz, yapışmaz yere. İşte duygularının içinde boğulmaz asla. Bu tabii eski kafa. Şimdiki kafada ne var? Tabii ki olabilir. Sonuçta insanız. Bir kere her şeyi kabul etme dönemindeyiz biliyorsunuz. Olduğumuz gibi kabul ediyoruz. Kendimizi olduğumuz gibi kabul ediyoruz. Çünkü hep hani söylediğim hikaye, neyi kabul etmiyorsak o büyüyor. What you resist persists diye çok sevdiğim bir laf var. Yani neye direnç gösteriyorsak o büyüyor. Çok basit ama çok derin. Böyle cümlelere bayılıyorum. O yüzden neye direniyorsak o büyüyor. Şimdi eğer ki biz bir zorluk yaşıyorsak, o zorluğa direniyorsak o zorluk büyüyor. O yüzden en değerli bakış burada olduğu gibi kabul etme bakışı aslında. Resilience nedir? Her zaman güçlü olmak değil, zor anlarda duyguları kabul edip ilerleyebilme becerisi. Aslında biraz sacı yatmaz kafası var burada. Yani ben eğiliyorum, evet, ama eğildikten sonra hızlıca ayağa kalkabiliyor muyum? Hatta bence daha çok ayağa kalkabilme. Yani ne kadar sürüyor senin devrilip kalkman? Ne kadar kıvraksın orada? Yani bir genç bir ağaç gibi eğilip hemen kalkabiliyor musun? Yoksa böyle yaşlı bir ağaç gibi kırılıp yere mi yapışıyorsun? Benim altını çizdiğim konu bu eğitimlerde de. Yani ne kadar sürede toparlıyoruz? Evet, tabii ki yapışacağız. Tabii ki e, zorluklar yaşayacağız. Ama ne kadar sürede ayağa kalktığımız burada bizi aslında bu alanda geliştiren konu. Şimdi neden önemli? Kişisel yaşamda zorlayıcı durumlarda dengede kalma ve kendini koruma için önemli. İş hayatında niye? E, belirsizlik ve stresle başa çıkma olarak daha çok karşımıza çıkıyor. Çünkü çok Belirsizliğin ana konu olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Her şey belirsiz. Bir sene sonrası bile belirsiz. Kaldı ki bir, bir çeyrek sonrasını bile göremiyoruz şu anda. O yüzden bu belirsizlik zaten kendisi stres yaratıyor. Beyin öngörülebilir olmak istiyor. Beyin öngörülebilir, yani geleceği göremediği zaman stres yaratıyor. Tetikleme yaratıyor. Şimdi geleceği göremediği zaman beynin tetiklenmiş durumda. Stres içerisinde. E ne yapacak burada? Bu sefer bu işi bozacak. Bu daha çok kaygıya götürecek bizi. Bu sebepten dolayı resilience önemli. Peki nasıl gelişiyor? Dört temel bileşeni var resilience'ın. Birincisi kendini tanıma. Biraz burada duygusal zekaya da göz kırpıyor aslında. Kendini tanımada neler var? Birincisi kendi sınırlarını ve tetikçilerini bilme var. Tetikçi derken <laughs> tetikleyicileri diyecektim. Yani neler seni tetikliyor? Burası çok önemli bir kere. Meşhur o şalter nerede atıyor? O amigdala şalteri. Çünkü amigdala şalter attığı zaman işte hep konuşuyoruz. Artık sen sen değilsin. Orada başka bir ilkel oluyoruz biz. O ilkel beyin devreye giriyor. Artık biz biz olmaktan çıkıyoruz. Nerede şalter atıyor? Şalter attıktan sonra ne kadar süre sonra o şalter iniyor? Ve o şalter attığında biz ne yapıyoruz? Bunları bilmek çok önemli. Bunlar çok şey alanlar, zorlu alanlar aslında. Çünkü o gerçekten insan ne yaptığını bilmiyor o şalter attığında. Ha bu şalter ne için lazım? Şalter aslında seni korumak için atıyor. Yani öyle şey bir şey değil. Sistemde bir arıza değil bu. Bu seni hayatta tutmak için bir yazılım. O yüzden burası önemli. Bunun içerisinde sınırlarını bilmek de çok önemli. Çünkü sınırlar aslında hep bize şey öğretildi eskiden. Yani kendimden örnek vereyim. Aman efendi ol, aman laf etme, aman ters bir şey söyleme öğretildi mesela bana. Ya şimdi bakıyorum, okey bu güzel bir şey ama bir yerde bana zarar veriyor. Ben o zaman gerçek duygularımı söylemiyorum. Sınırlarımı çizmiyorum. O zaman hani şimdi bu işlerle haşır neşir olmaya başladıkça şunu anladım ki sınır çok değerli bir şey. Aslında sınır bir ülkenin ana sınırı gibi düşünebilirsiniz. Yani siz bir birey olarak, biz bir birey olarak bir sınıra sahibiz. Biz bir coğrafyayız ve o sınıra sahibiz. O sınırdan kimin girip kimin gireceğine biz karar vermeliyiz. Sınırı çizmediğimiz her durumda genellikle problem çıkıyor. Çocuklar için de geçerli bu, ekip için de geçerli, kendimiz için de geçerli. O yüzden hatta sınırlarla ilgili ayrı bir bölüm bile yapmakta fayda var. Şimdi aklıma geldi. Burada bir günlük tutmak güzel olur. Duygu günlüğü. Bugün neye girdim? Hangi duyguya girdim? Nerede tetiklendim? Burada hangi sınırlarım aşıldı? Bu iyi bir çalışacak bir metot. İkincisi perspektif. Yani zorlukları bir öğrenme fırsatı olarak görme kafası. Hani diyoruz ya artık yeni şeye geçiyoruz, yeni bir frekansa geçiyoruz, yeni boyuta geçiyoruz.
Artık dualiteden birliğe doğru bir adımımız var. Buraya doğru giderken aslında hata yok. Zorluk yok. Çünkü zorluk kolaylık bu sefer burada da dualite çıkıyor karşımıza, dikkat ederseniz. Hani daha önce bölümlerde bahsetmiştim. Biz dil kalelerinin birer kurbanıyız. Yani linguistik kaleler diye geçiyor bu. Sonuçta hangi kelimeyi kullanırsak aslında onun belli bir süre sonra oyuncusu veya kurbanı oluyoruz. Şimdi zorluk dediğimiz an zorluk kolaylık. Bu sefer yine dualitede kalmış oluyoruz. Bunlar hep dualitenin kelimeleri, terimleri. Zorluk diye bir şey yok yeni dönemde. Öğrenme var. Bu yüzden zorlukları bir fırsat olarak görmek, öğrenme fırsatı olarak görmek burada aslında önemli bir kafa resilience için. Ana soru şu: ben buradan ne öğrenebilirim? Bu durumdan ne öğrenebilirim sorusu burada en kritik sorulardan bir tanesi üzerine çalışmak için. Hani Sokrat diyor ya, soruyu bulmak cevabın yarısıdır diye. Benim şöyle sevdiğim bir cümle var. What is right about this that I cannot see? Yani bunda görmediğim nasıl bir hayır var? Aslında bizim malum kadim öğretilerimizden her işte bir hayır varın soru hali bu. Bu işte nasıl bir hayır var ki ben görmüyorum henüz? Aslında çok derin bir yapay zeka komutu gibi bir şey. Generatif e, A I sorusu gibi bir şey. Beyne bir soru gönderiyoruz. Soru şu: burada nasıl bir hayır var ki ben görmüyorum? Şu an yaşadıklarım. Çünkü hepsinde bir hayır var gerçekten. Üç, burada destek sistemi, yani ekosistem çok önemli. Koçlukta da çok önemli bir konu. Ben ekosistemimden ne kadar destek görüyorum? Burada aile, arkadaş, mentor, koç, kimse buradan destek almak çok değerli. Kahramanın yolculuğunda da bunu çalıştık. Belli dönemlerimiz var ki orada gerçekten o yol tek başına geçmiyor. Burada destek almak çok değerli bir şey. Evet, bize öğretildi. Çünkü güçlü ol, ayaklarının üzerinde dur, işte yardım istemek zayıflıktır. Öyle bir şey yok. İnsanlık ortak bir deneyim. Human experience is a shared experience diye yine benim çok sevdiğim bir laf var. Biz birlikte yaşamak üzerine yaratılmışız. O yüzden tek başımıza yaşama üzerine yaratılmamış varlıklarız. Birçok kadim öğretide, yaptığım benim birçok multidisipliner araştırmalar bunu söylüyor. Bizler birbirimizle çalışmak üzere tasarlanmışız. O yüzden bir şey varsa, bir sıkışma varsa burada destek istemek, yardım istemek, görüş istemek çok değerli. Ve bu eski kafada, bu işte yardım istemek zayıflıktır kafası. Evet, benim yardıma ihtiyacım var. İnanın yardım veren o kadar mutlu olacak ki siz o yardım istediğiniz zaman siz de şaşıracaksınız. Dört, uyku, egzersiz, dengeli beslenme, fiziksel aktivite de burada çok değerli.
Çünkü e, böyle zamanlarda biz işte uyku bozuluyor, egzersiz bozuluyor, beslenme bozuluyor. Bir yerde kırmak gerekiyor. Benim bu, bu tür durumlar için en tavsiye ettiğim konu yürüme. Yürüme benim hayatımın en vurucu aktivitelerinden bir tanesi. Ne zaman bir şey bassa beni, ne zaman yapışsam, ne zaman devrildiğimi hissetsem mutlaka yürüyüşe çıkıyorum ve döndüğümde ben ben değilim, başka biriyim yani. Evet, bugün neleri konuştuk? Resilience nedir? Neden önemlidir? Resilience'ın bileşenleri nelerdir? Nasıl geliştirilebilir? Siz ne düşünüyorsunuz? LinkedIn ve Instagram üzerinden yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Bizi takip edip çevrenizde paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.